Kısa kısa gidiyorum zaten. Kureyş haber verdi, bir takım Müslümanlar, zayıf imanlı Müslümanlar, bu olur mu diye dinden çıktılar ya, mürted oldular. Şu hale bakın ya. Acaba şu anda o haber gelseydi bize kaç kişi inanırdı, kaç kişi inanmazdı ya. Allah muhafaza. Zayıf imanlılar. Onun için biz de ne diyoruz? Zayıf iradeliler. Ayakları kayıyor. Bize sadık olanlar lazım. Sağlam kişiler lazım. Davaya inanmış, hem ruhen hem maddeten, manen teslim olanlar lazım bize ya. Öyle kuru kuru katıldım kalabalığa, efendime söyleyeyim, nereye kadar gidebilirsem gideyim diye öyle yok. Ölünceye kadar. Davada mı olmak kolay değil. İşte bak, Kureyş'e haber verilir verilmez bazı Müslümanlar, zayıf imanlılar, zayıf iradeliler ne oldu? Dinden çıktılar ya. Mürted oldular. İçlerinden birisi Hazreti Ebu Bekir radıyallahu an hemen koştular. Mal bulmuş mağrebi gibi hemen onun evine gittiler. Ya Ebu Bekir, duydun mu? Muhammed ne diyor? Ne diyor? Ben kısa bir anda gecenin bir vaktinde Rabbimin huzuruna çıktım. Gökleri, yıldızları gezdim, dolaştım. Tekrar evime, yatağıma döndüm. Bunu o mu söylüyor? Onun ağzından mı duydunuz? Evet diyorlar. Zannediyorlar ki eyvah, <laughs> Ebu Bekir reddedecek. Ben ondan daha büyüğüne inanıyordum, iman ediyordum. Siz ne diyorsunuz ya? Bunun daha büyüğüne inanıyorum diyordu. Yani gelen vahiylere inanıyordum, kabul ediyordum. Tabi elleri avuçları boş, gerisin geri döndüler. İşte dedim ya, kafirler ise yeni mal bulmuş mağribi gibi dillerine dolayıp duruyorlar. Ortalığı velveleye veriyorlar. İşte onlara cevap veriyor Cenab-ı Hak. İnnehu huves-semi'ul basir. Çünkü odur ancak o semi', o basirdir. Cumhur-i müfessirin bu zamiri Allah Sübhanehu ve Teala'ya raci olmak üzere tefsir etmişler ve mealini şöyle beyan etmişlerdir. O Zat-ı Sübhanidir. Kullarının ekvalini yani sözlerini, bütün sözlerini işitir ve aynı zamanda efalini yani fiillerini de görür.
Evet, şöyle birkaç tane de hadis-i şeriflerden bahsedeyim. Ona geçmeden evvel size inşallah bir müjdem daha var. Sonunda müjdeyi de vereceğim sizlere. Ve duamızı yapıp bitireceğiz. Fazla uzatmayacağım.